Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle veri toplama ve değerlendirme konusunu farklı grafik ve örneklerle pekiştirmeye çalışacağız. Peki veri toplama nedir, ona bir bakalım çocuklar. Daha sonrasında o verilerin toplanması adına hangi grafikler, hangi tablolar oluşturuluyor onlara bakalım. Grafik oluşturmak için toplanan bilgilere biz veri toplama diyoruz. Örneğin sınıfta en çok sevilen sporlarla ilgili bir grafik çizmek istiyorsak önce verileri toplamalıyız. Sınıftaki arkadaşlarımıza her birisine bu soruyu yöneltip hangi sporu sevdiğini onlara sorup onlardan aldığımız bir bilgi ile o verileri topluyoruz çocuklar. Tabi buna bağlı olarak bu verileri topladıktan sonra ne yapıyoruz? Onlarla şekil grafiği ve nesne grafiğinden çetele ve sıklık tablosu oluşturma ve yorumlama kısmına geçiyoruz. Öncelikli olarak nesne grafiği nasıl oluştururuz? Tanımını bir yapalım. Nesne grafiğinde verilerin miktarı o nesnenin resmi ile anlatılmaktadır. Burada resim ifadesi önemli çocuklar. Eğer grafiğin içerisinde o nesnenin resmini görüyorsak bunun bir nesne grafiği olduğunu anlayacağız. Nesne grafiğinde en önemli husus bir resmin kaç tane nesneyi temsil ettiğidir. Bu çok önemli. İsterseniz şu örnekte daha iyi pekiştirelim. Örneğin çocuklar buradaki grafiğin adı spor seven kişilerin sayısıymış. Şimdi biz futbol topu, basketbol topu, voleybol topu ve tenis raketi görüyoruz. Buradaki bu resimlerin altında da zaten bu sporların açıklaması var. Şimdi bizim bu grafiği düzgün yorumlayabilmemiz için o resimlerin her birinin kaç adet kişi sayısını temsil ettiğini bilmemiz lazım. Eğer grafiğin altında bir not olarak bu kısım yazmış olsaydı, örneğin her resim üç kişiyi ifade eder, her resim beş kişiyi ifade eder gibi bir durum söz konusu olsaydı, biz o zaman resimlerin sayısını o notta ifade edilen sayıyla çarpıp kişi sayısını bulmuş olacaktık. Şimdi çocuklar bu grafiğe baktığımızda futbol seven kişilerin sayısını kaç olarak görüyoruz? Zaten grafiğin sol tarafında, yani bizim resimleri tek tek saymamıza gerek yok. Sayısal olarak ifade edilmiş. O zaman futbol sevenlerin sayısı dokuz diyoruz. Basketbol topuyla gösterilen resme baktığımızda basketbol seven kişilerin sayısını altı olarak görüyoruz.
Hemen çocuklar bakalım, voleybol topu ile resmedilen voleybol seven kişilerin sayısını beş olarak, tenis raketiyle gösterilen tenis sevenlerin kişi sayısını da dört olarak görüyoruz. O zaman en çok futbol sevilmektedir. Bu grafikten bu yorumu yapabiliriz. En az tenis sevilmektedir. Bunu da söyleyebiliriz. Voleybol seven kişi sayısının beş olduğunu, basketbol sevenlerin voleybol sevenlerden bir kişi fazla olduğunu veya kendimiz yine yorum yapacak olursak çocuklar, voleybol sevenlerin sayısının yine tenis sevenlerin sayısından bir kişi fazla olduğunu söyleyebiliriz. Çocuklar, grafikle ilgili bir tanım yapalım ve sonra veri toplama nedir ona bakalım. Çeşitli çalışmalarda elde edilen bilgileri bir bakışta anlayabilmek için yapılan resim, şekil ve çizgilere biz grafik diyoruz. Gelelim veri toplama kısmına. Bir grafiğin oluşması için çocuklar toplanan bilgilere veri diyoruz. Örneğin üç B sınıfından bir öğrenci görevlendirilerek okul kantininde Kasım ayında satılan ayran, kola ve simit miktarını öğrenmesini istediğimizde öğrencimiz kantinden seksen tane ayran, elli kola ve doksan tane simit satıldığını not almış. O zaman bu öğrenci veri toplamıştır diyebiliriz. Evet. Bu toplanılan verileri sizler istediğiniz gibi yorumlayıp bunu grafiğe dönüştürebilirsiniz. Örneğin grafik olarak ifade edilen resimlere baktığımızda çocuklar bu tür örnek grafikleri görebilirsiniz. Burada bizim için önemli olan bu tablo ve grafiklerde resimlerin sayısı ve onları düzgün yorumlama durumu. Evet arkadaşlar. Şimdi bu grafiklerin farklı şekilde çizimleri söz konusuydu. Biz bunlardan ilki olan çetele tablosuna bakalım. Nedir çetele tablosu? Çeşitli çalışmalarda elde edilen bilgileri saymayı kolaylaştırmak için her bir varlık için bir çizgi çizilerek, çizgilerin beşer beşer birleştirilerek tablo oluşturma çalışmasına biz çetele diyoruz çocuklar. Evet, onunla ilgili örneklerde daha iyi pekiştirmiş olacağız. Şimdi çocuklar, çetele tablosu verileri elde ederken çizgilerden yararlanılan tabloydu. Örneğin şu tabloda en sevilen sporlar çetele tablosuna baktığımızda spor isimlerini futbol, basketbol, voleybol, tenis olarak görüyoruz yine. Kişi sayılarını ifade ederken dikkat edelim. Her bir yatay çizginin ve dikey çizgilerin toplamının beşlik bloklar halinde olduğunu görebiliriz.
Onun haricinde eğer beş sayısına ulaşılamadıysa dikey çizgilerin sayısını topladığımızda o kişi sayısını çetele tablosu olarak ifade etmiş oluyoruz. Örneğin futbol sevilen futbolun kişi sayısının beş artı dört toplamda dokuz olduğunu göreceğiz. Basketbolun yine bir beşlik çetele artı bir toplamda altı kişinin basketbol sevdiğini görebiliriz. Voleybolun hakeza yine bir beşlik çetele şekli oluşturduğunu görüyoruz. Tenisin de toplamda dikey çizgileri saydığımızda dört kişinin tenis sevdiğini yorumlayabiliriz. Evet çocuklar, çetele tablosunda her çizgi yatay çizgi de dahil bir öğrenciyi göstermektedir. Evet, beşinci çizgi dört çizginin üzerine çiziliyor. Buna dikkat edelim. Şekilde de gördüğümüz gibi. Peki çocuklar, meyvelerle ilgili bir çetele tablosu çizmiş olsaydık. Örneğin meyve isimleri elma, çilek, muz olsaydı ve biz buradaki meyve sayılarını çetele tablosunda sayarsak kaç buluruz? Bakın bakalım, elmada beşlik çetele çizgilerini topladığımızda toplamda yirmi dört adet elma, çileklere baktığımızda çileklerin meyve sayısının beş artı üçten toplamda sekiz, muz ise on beş artı birden toplamda on altı meyve sayısı olduğunu ifade edebiliriz. Evet çocuklar, gelelim sıklık tablosuna. Bir grafiğin oluşması için toplanan verilerin sayısal olarak rakamlarla tabloya yazılmasına biz sıklık tablosu diyoruz. Çocuklar, sıklık tablosunda dikkat etmemiz gereken şey, bize bir veriler verilmiştir. Biz onu rakamlarla tabloya yazmış olmamız gerekir. Örneğin nesnelerin sayılarına dikkat edin. En sevilen sporlar sıklık tablosu. Futbol kaç kişi denilmiş? dokuz kişi. Biz bunu rakamla ifade ediyoruz. Basketbol altı kişi, voleybol beş kişi, tenis dört kişi şeklinde ifade edilmiş. Bunun sayılarla, rakamlarla belirtilmesine biz sıklık tablosu diyoruz. Örneğin burada meyvelerle ilgili sıklık tablosu oluşturulmuş. Elma yirmi dört adet olarak ifade edilmiş. Çilek sekiz adet, muz ise on altı adet olarak ifade edilmiş.
Şimdi çocuklar, çetele tablosunu biz sıklık tablosu olarak yazalım. Dikkat edelim. Çetele tablolarında kalem sayısı kurşun kalem toplamda yedi adet belirtilmiş. O zaman biz bunu sıklık tablosuna sayı olarak yedi ifade etmeliyiz. Tükenmez kalemin çetele tablosunda dikey olan çizgileri saydığımızda iki adet olduğunu görüyoruz. O zaman sıklık tablosuna iki adet olarak sayısal olarak yazmalıyız. Evet, boya kalemine baktığımızda bir çetele tablosunda beşlik sütun görüyoruz. O zaman biz boya sıklık tablosuna sayı olarak beş yazmalıyız. Aşağıda da çocuklar meyve sayılarının olduğu bir çetele tablosu var. Ona baktığımızda kavunların toplam beş artı beşten on, o zaman sıklık tablosuna sayı olarak on yazılması gerektiğini görüyoruz. Karpuza baktığımızda beş artı dörtten toplamda karpuz sayısının sıklık tablosunda sayı olarak ifade edilmesi dokuz olmalı. Şeftaliyi dikey sütunları saydığımızda o çizgiler bize dört adet şeftalinin olduğunu ifade eder. Sıklık tablosuna sayı olarak bizim dört yazmamız gerekiyor. Çocuklar, bu çok önemli bir örnek. Genelde soruların bu şekilde sorulduğunu göreceksiniz. Bu şekil grafiklerine göre sorulan soruların yorumlanması çok önemli. Buna özellikle çok dikkat edelim. Tekrardan bir şekil grafiğinin tanımını hatırlatalım. Sayısal bilgilerin şekillerle gösterimine şekil grafiği diyoruz. Şekil grafiğinde çocuklar en önemli hususun tekrardan ifade edelim. Bir şeklin kaç tane nesneyi temsil ettiğidir. Burada da dikkat edeceğiz. Örneğin en sevilen meyveler grafiğine baktığımızda armut, elma, üzüm ve muz meyvelerinin isimleri sıralanmış. Burada kişi sayılarına bakacağız. Fakat en önemli hususun not olarak ifade edilen her yuvarlak şeklin üç kişiyi temsil ettiği ifadesi bizim için çok önemli. Eğer bu ifadeyi görmezden gelirsek çocuklar, biz tabloyu yanlış yorumlar ve kişi sayısını da yanlış ifade etmiş oluruz. O zaman bakalım, sağ tarafta gördüğünüz gibi en çok sevilen meyvenin muz olduğu ifade edilmiş. Bakalım grafiğimize, muz kaç olarak ifade ediliyor? Eğer biz alttaki notu yorumlamazsak on iki gibi görürüz. dört şekil sanki on ikiye denk gelmiş gibi. Aslında bizim için burada en önemli husus her şekil üç kişi ifade ettiğinden dolayı muz dört tane şekil üç ile çarpıldığında on iki olmuş olacak. Bizim için önemli olan husus bu.
Yine arkadaşlar diğer meyvelerin sayısını da siz sayabilirsiniz. Şekil örneğin üzüm iki şekilden oluşuyor. Notta ifade edildiği gibi her şekil üç kişiyi temsil ettiği için üç ile ikiyi çarptığımızda altı olduğunu, elmaların üç ile üçü çarptığımızda dokuz olduğunu, armutun ise sadece üç kişiyi temsil ettiğini göreceğiz. Sağ taraftaki ifadelerimizde en az sevilen meyvenin armut olduğu şekil olarak da gözüküyor. Biz sayı olarak da onun üç olduğunu ifade ettik. Elmayı seven kişi sayısının dokuz olduğunu ifade ettik. Bazı sorular gelebilir. Örneğin muz ve üzüm seven toplam kişi sayısı kaçtır diye. Bizim bu toplama işlemini yaparken tekrar ediyorum, not kısmına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi çocuklar biz bu şekil grafiğini sıklık ve çetele tablosu şeklinde yazacak olursak dikkat edelim. Meyvelerin isimlerini armut, elma, üzüm, muz şeklinde yazıyoruz. Ve bunların kişi sayısını da sayısal olarak ifade ediyoruz. Armutun üç, elmanın dokuz, üzümün altı, muzun on iki olduğu şekliyle. Çetele tablosunda da bildiğiniz gibi en sevilen meyveleri ne yapmamız lazım? Bir yatay dikey çizgi şeklinde çeteleye dönüştürmemiz lazım. O zaman armutu üç dikey çizgi, elmayı ise dokuz olabilecek şeklinde bir çetele çizgisi, üzüm ve muzu da aynı şekilde çizgilerle çetele tablosu olarak ifade etmemiz gerekiyor. Çocuklar burada da çiftlikteki hayvanların grafiğini görüyoruz. Çok dikkat edelim. Grafiğin altındaki ifade bizim için çok belirleyici olacak. Her şekil üç varlığı göstermektedir. Burada inek, at, koyun ve keçi hayvanlarını görüyoruz. Onların o zaman nokta nokta şekliyle bize sorulan soruların boşluklarını dolduralım. Çiftlikte kaç tane inek vardır çocuklar? Evet. Her şekil üç varlığı gösterdiği için üç resmimizi üç varlıkla çarptığımızda toplamda dokuz inek olduğunu söyleyebiliriz. Peki çiftlikte kaç tane at vardır diye sorulduğunda ikinci sorumuz, her varlık yine üç varlığı gösterdiği için her resim atımız üç adettir diyoruz. Koyunların sayısına baktık. üç resmimizi üç ile çarptığımızda üç kere üç dokuz koyunumuz vardır. Keçilerimizin sayısını yani resmi üç ile çarptığımızda iki kere üç altı. Burada soru şu şekilde gelmiş. Koyunların sayısı keçilerden kaç fazladır çocuklar? Evet, dokuzdan altıyı çıkardığımızda üç fazladır. Kesinlikle şekle bakarak üçten ikiyi çıkarıp cevabı bir diyemeyiz.
Not ifadesinin, yani grafiğin altında ifade edilen her şeklin üç varlığı gösterdiği ifadesi bizim için en önemli husus olduğunu tekrar etmek istiyorum. Koyunların ve keçilerin toplamını o zaman biz dokuz artı altıdan on beş olduğunu ifade edebiliriz. Evet çocuklar, çiftlikte kaç tane koyun vardı? dokuz. Kaç tane keçimiz vardı? altı. Keçilerin sayısını peki ineklerden kaç eksik olduğunu söyleyebiliriz. Keçilerimiz altı idi, ineklerimiz dokuzdu. dokuzdan altı çıkardığımızda üç eksik olduğunu yazıyoruz. Son sorumuzda da keçilerin sayısı atlardan ne kadar fazladır diyor. Keçilerimizin sayısının altı, atlarımızın sayısının üç adet olduğunu görmüştük. altıdan üç çıkardığımızda üç fazla olduğunu ifade ediyoruz. Çocuklar, tekrar hatırlatma açısından çoklukların eleman sayılarını şekillerle gösteren grafiklere şekil grafiği denildiğini unutmayalım. Şekil grafiğinin altına her şeklin kaç varlığı temsil ettiği yazılır. Örnekte de olduğu gibi şekiller daha sonra grafik şeklinde okunur ve yorumlanır. Örneğin burada da okul kantininde satılan yiyeceklerin grafiğini görüyorsunuz. Burada alttaki ifadeye çok dikkat edelim. Her şekil on varlığı gösteriyor ifadesi bizim için çok önemli. Ayranı dört resimden oluştuğunu gördük. O zaman dört çarpı on kırk adet ayran satıldığını söyleyebiliriz. Kolayı beş resimden oluştuğunu görüyoruz. beş çarpı ondan elli kola satıldığını grafikte yorumlayabiliriz. Simitlerimize baktığımızda çocuklar toplamda dokuz simit resmi görüyoruz. dokuz çarpı ondan doksan adet simit satılmıştır grafiğe göre diyebiliriz. Çocuklar son olarak şekil grafiğimize örnek olarak aklımızda kalması açısından burada meyveler elma, çilek, muz gözüküyor. Altta her şekil dört meyveyi gösterir diyor. O zaman biz elmamızın sayısını her şeklimizi dört ile çarptığımızda söyleyebiliriz. Elmamız burada altı resimden oluşmuş. O zaman altı çarpı dört yirmi dört adet elma meyvemiz vardır. Çilek iki adet resimden oluşmuş. dört çarpı ikiden sekiz adet bizim çileğimiz grafikte olmalı. Muz da iki resimden oluşmuş. Burada çocuklar dikkat edelim. iki resim gibi gözüküyor ama her resimde iki muz olduğu için toplamda dört muzumuz var. O zaman dört adet muzu dört ile çarptığımızda on altı adet muz vardır diyoruz. Evet. Çocuklar bugünlük bu kadar. Sizler de bu konuyla alakalı farklı şekil grafikleri ve örnekleri yapmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz çocuklar.